Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rivals adındaki bir tane oyun oynuyoruz. Arkadaşlar, bu bir silah oyunuymuş. Duyduğuma göre adamlar bayağı seviyormuş. Ne oluyor? Oyunun bayağı kastı. Adamlar bayağı seviyormuş. Ben de dedim ki denemek istedim. Hadi arkadaşlar, İnşallah videomu beğenirsiniz. Çok heyecanlıyım. Oğlum ne oluyor? Olmuş olabilir. Neyse, o zaman videomuza geçelim. Ama bu arada abone olmayı unutmayın. Ne oldu arkadaşlar? Herhalde. Neyse, şimdi oyunumuza başlayalım. Oğlum oyunum gitti. Hadi evet, 2 ve 2 oynayacağım. O oyun gitti. Ama böyle kayıyor. Oley, oley. Neyse, boş ver şunu. Hadi ya. Bu silahlar var. Aha, bir balı. Hadi bakayım. Hadi. Lan hadi girmedin. Aha, ne oldu? Tabanca. Heh. Oyuna başladım. Şimdi. Lan ne oluyor adamlar? Baş. Lan lan. Oha. Adam ne lan, o ne? Oha, o ne? Yok lan. Lan şey var bildiğin. Dur, bomba atacağım oraya. Tamam. Hadi. Oyun gitti, oyun gitti. Ya oğlum, adamlar 2 dakikada öldürüyorlar ya beni. İyi oğlum. Abo, benim arkadaş gitti. Ay, ben daha kendimi yenemiyordum. Oyuna yeni başladım. Şuradan girecek. Lan ben ne yapacağım? Acaba saklansam olur mu? Oh belanı.
Baba ne oluyor? Oyun gitti. Oğlum o ne lan? <laughs> Lan kedi. Lan kedi ne yapıyor? Kedi. Nasıl onun karakteri arasını aldın lan? Oha. Ya oğlum bombayı tutursam zaten şaşarım. Hadi. Lan bu ya. Bunu da öldürdü adam. Lan oğlum oyun gidiyor ya. Lan hadi lan beni öldürmeseniz olmaz. Dur lan. Hadi bak. Adam tırmanıyor lan. Oğlum oyuna tırmanma mı bu? Al, kazandı. Şekle bak şekle. Şunların tipine bak. Tip böyle tip başlıyor. Ya oğlum benim oyun kasıyor. Oğlum benim oyun gitti. Evet arkadaşlar şimdi şu an giriyoruz. Hadi ya. Oğlum bu yaz da bir bitmedi be. Vallahi sımsıcak. Öldük öldük. Sıcaklıktan. Vallahi ya. Hadi be. Oğlum bu niye bu kadar yavaş gidiyor? Roblox. Ya oğlum ben niye bu kadar sessiz konuşuyorum hiç bilmiyorum. Ne oluyor? Saldırı tüfeği seç. Tabanca. Ama ben tabanca hiç kullanmadım. Obo. Oo, girdik oyuna. Aa öldürdüm valla. Öldürme lan benim. Lan ben ne yapayım bu? Hepsini doldurayım. Ya hayır ya. O adam çok güçlüymüş. Tam güçlü çıktı valla. Revolver'la öldürdü adamı bildiğin. Bomba atayım bir şuraya. Buraya buraya. Lan oyun gitti. Oyun gitti. Lan benim.
Ne oluyor? Oy. Lan oyun gitti ya. Arkadaşlar internetim için özür dilerim. Neden böyle oldu bu sefer hiç bilmiyorum. Lan niye böyle oldu lan sen? Aha, aha ben alamadım. Hadi lan Ayman mıdır? Nedir? Aha vallahi öldürdü vallahi. Lan altısın lan sen altı. Allah öldürdü. Lan birisi telefondan, diğeri neyle oynuyor? Oha, şeyle oynuyor lan. Neydi lan adı? PlayStation. Benim adım da PlayStation. Lan ikimiz de aynı. Lan PlayStation'a nasıl Roblox kattınız? Ya oğlum ölme ya. Arkadaşlar bu arada oyun adı Rivals. İsteyenler oynayabilir. R, I, V, L, S. Hadi lan gir. Ya oğlum bir tane bile maç kazanamadık. Yumrukla dalacağım ha adamı. Neyse ben yumrukla vuracağım. Tamam ama yumrukla kötü seçim. Oğlum oyun gitti, oyun gitti. Neredesin? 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 Lan iki kişisiniz, ben ne yapayım? Ulan internet yok, internet. Tövbe yarabbim. Lan ya. Şansa bak aga. Neyse bazen çekiyor. Çok gibi ama. Şuraya at. Lan nereye atıyorum? Bomba atmayı bilmiyor. Ne yapacağım şimdi ya? Hadi. Lan hadi lan. Lan. Ya oğlum nasıl öldüm ya? Ya <laughs> adam hiçbir şey yapmıyor ya. Bir anda sesim. Ya bir kere ben şöyle yapayım ya. Ya bir kere bile vuramadım ya bizi. Ya oğlum. Ya hile var aga. Ya şurada silah bile alamıyor. Ne? Hiçbir şey. Ha dur. Bu kaç TL? Bakın. 40 oğlum yok ya. Tanıtıma bir bak. Aha tanıtıyor. Hani? Aha internetim düzeldi. Kafası yamuk lan adam. Lan oğlum nasıl? Kim yaptı lan bu karakteri? Aha öldü. Oha. Şey nişana da bastığımda şey oluyor.
Oğlum sanki çok iyi oynuyormuşum gibi <laughs> hareket yapıyorum. Uy, güzeldi bu. Ha, silah değişti. Bakayım ne var? Oo, abo. Bu neymiş lan? Dur bir, dur bir. Kurdele. Oo, testere var. Neymiş lan bunlar? Aha ya. Oha, ne yapıyor bu? Oha. Oha. Uy, üzerime vurdu. Dondurucu ışın neymiş? Oha. Oha, tek attı. Ne? Lan hep silah değiştireyim. Başka ne var? Minigun. Yuh. Sopa. Ne olur bir şey. Zıplama peleriniymiş. Aha. Oha, minigun. Oğlum sakin lan. Arkadaşlar şu an bıraktım ve biraz da telefon patladı. Ne oldu oğlum, bu ne? Kaç vuruyor lan bu? Şu an arkadaşlar kontrol etmiyorum. Tamam tamam ya. Tamam, gördük. Lan çok güzelmiş lan bu. Ya bitti ya. Bitmedi. Neymiş? Oha. Bitti. Bu neymiş? Bu ne? Bu ne lan? Oha, duvar kurdum. Oha.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ben mi yaptım lan? Ne oldu lan? Ulan ne oldu? Dur. Vurduğumda lan oğlum. Neyse. Ama vurduğumda bir şey oldu. Hançerler. Neymiş ya orada? Bıçak. Baş. Savaş boyunca. Uy. Uy. Ya oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Bir dakika bir değişip duruyor. Oğlum buradan. Lan ne oluyor lan? Şuraya basma. Heh. Uy. Dur tamam tamam. Adamı görünce otomatik sıkıyor lan. Bak. Ne oluyor? Oha. Lan. Ne yapıyorum ben? Ne? Şurada sniper vardı, ona bir bakacağım. Dur bir enerji tüfeğine bari bakayım. Enerji tabancaları. Katana. Bir de molotov. Hadi bak. Uy. Ya oğlum değiştirme şunu ya. Uy. Bu da silah. Tamam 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 tamam. Bu da iyi. Ne? Katana. Bildiğim. Uy. Ne yaptım lan? Güçlendirdi mi? Ne oldu? Şuraya doğru bir tane bombayı çak. Aha yaptı. Ha benim adam bu. Ha ben niye hiç maç oynamadım? Neyse. Ayrılıp bir tane daha maç oynayıp yeterli bu kadar. Lan bir tane maç oynamadık ya. Vallahi unuttum ya maç oynamayı. O kadar kendimi kaptırdım ki vallahi. Evet. Arkadaşlar.
Hadi ya. Lan bir yıkımda kaldık. Robux gitti. Hadi lan sen. Vallahi kudretli adam. <laughs> Oy sniper vallahi. 10 40 yapıp şunu alacağım. Çok güzel uçuyor ya. Hayalim. Bir de kafasını yapıyor ya yukarı. Baksana. Işınlanıyor valla. Ulan bir tane bile kazanamadık ya. Ya oğlum internet sıkıntısı. Ben tada ça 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 hepsini içinden geçerdim valla. Evet ama rüyada. Adamlar demiş ki güncelleme gelmiş ama galiba gelmiş. Çünkü bilmiyorum. Ama bir adım oynadım. Birazcık oynadım sonra bıraktım. Dedim ki ben de bunun videosunu çekeyim. Bak benim video uzun olmuş ha. Valla. Video uzun olmuş baksana. 16 oldu. Hadi gir lan. Bu tüfek seçeyim mi? Tüfek seçtim. Buraya. Adamda testere var. Adamda testere var. Adamda bu arada testere. Uy. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan yukarıda? Lan oğlum daha yeni geldi. Adam ne? Adamında füze var. Gerçekten. Adamında füze var. Lan sen füzeyi nereden buldun? Lan bu iyiymiş lan. Neredesin oğlum sen? Neredesin lan sen? Gel oğlum sen. Lan benim adam. Lan oğlum bu ne? Adam yatıyor ya. Lan adamım niye yatıyor? Neredesiniz lan siz? Valla çakarca. Burada da böyle eşyalarımız var. Oo. Lan eşya da adam ofisi. Ya oğlum. Daha eşya gösterirken de öldürmezsin. Ayıp ayıp. Şurada bitsin video bitireceğim ya. Ay uzun oldu video. Ne oluyor lan? Borazan çaldı bile. Gel lan buraya. Neredesin lan? Ya hayır ya. Öldürdüler adamlar. Oyun gitti. Oğlum oyun gitti. Ne oluyor lan? Bıçak adamlar adam öldürdü. Oyun gitti. Oyun gitti. Tamam teşekkür.
Evet ya. Tamam. Böyle. Uy, öldürdü lan. Ya. Neyse. Şimdi güzel oynamamız lazım. Hadi hadi. Şimdi ben burada pusu kurayım mı? Yok yok. Ulan herkes geldi. Yok yani adamlar öldürdü valla. Ya botuz ya. Ya oğlum internet, bu nasıl internet? Adamın botu 82 level. 78 ne oğlum ya? Adam testere var adamın. Bu sıfır lan. <laughs> Adamlar dediği GG yapıyor bize. GG'leştirdi bizi. Oğlum bu arada çalmayın dakika ya. Ya oğlum. Yuh, yuh, yuh. Ya oğlum adam öldürdü ya beni. Lan birisi telefonda oluyor, birisi bilgisayar. Neyse. Bunu da öldürdük. Lan ya Allah ya. Adamlar şimdi GG yazacak. Dur. Bir gideyim şuraya. Ya. Lan oğlum adam bir şey GG yazdı. Adam bir şey GG yazdı. Lan siktir git. Oğlum ikisi de GG yazıp gitti ya. Ya oğlum böyle bir şey de olmaz. Ya oğlum oyundan çıktılar biz. Ya oğlum ya. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Eğer videoyu sevdiyseniz abone olup like atıp aşağılardan, yok yukarı, neyse yorum da atabilirsiniz. Yani videonun güzel hoşunuza gittiyse onları yapabilirsiniz. Yapmasanız da can sağ olsun. Neyse hadi videomuzu bitirelim. Hadi güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.